Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan 300'ün altına düşmemeye çalışacağız. Programımı hazırladım. Toplamda 312 soru var. Evet, tam hesapladım bu sefer. 312 soru. Kitaplarım şunlar. Bugün bunlardan çözeceğiz. Bu bebekleri, bebek dersem diğer kelimeyi söyleyemem. Bu canavarları parçalayacağız, öyle söyleyeyim. Hemen başlayalım. Evet, saat biraz geç ama sıkıntı yok. O kadar da geç değil. Ne zaman geçtir? Üniversite sınavı bitince geçtir. O yüzden nereden dönsek kar diyoruz ve çalışmaya başlıyoruz. Matematikte başlıyorum. 9 Ekim saat 9'da Instagram'da canlı yayın var. Hesabım şu. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ayt matematik sorularımızı geride bıraktık. 37 tane çözdük. Şimdi sıra 32 tane paragrafta. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, 32 paragraf sorumuzu geride bıraktık. Onlara şöyle kocaman bir tik atabiliriz. Şimdi sırada 58 tane kimya sorumuz var. Haydi kimyaya geçelim. Evet arkadaşlar, 80 biyoloji sorumuzu da geride bıraktık. Ve saat şu anda hemen bakalım. 10. 10'u 4 geçiyor. Bugün açıkçası o kadar verimli bir gün değildi. Ya sabah ve öğlen vakitlerini iyi değerlendiremediğimi düşünüyorum. Aslında çok daha fazla çalışabilirdik ama akşama yığdık ve bu faydalı olmadı. Zaten faydalı olmadığı belliydi. Hani bunu test etmeye gerek yok ama olmadı. 200 soru çözdük. Şu an 200 soru çözdüm. Videoyu kapattıktan sonra 40 tane daha çözme planım var. Fakat başaramayabilirim. Neyse. Sizlerle farklı bir konuya değinmek istiyorum. Dünden önceki gün bir Suz bir videomu atmıştım ve bu video çok izlendi. Çok dediğim bizim çapımızdaki bir kanala göre çok izlendi. 130 kişi izledi. Açıkçası beni 130 kişinin o videoyla tanımış olması beni rahatsız etti. Zaten abonelikten çıkan arkadaşlarımız da oldu. Onlara da hayatlarında başarılar diliyorum. O kadar takılmadım. Zaten bu tarz şeylere takılırsam hani bu sınav süreci benim için çok daha zorlu olacaktır. Zaten bu kanalı ben çok fazla abonemiz olsun, işte para kazanalım vesaire. Hani bunun için açmadım. Sadece sizlerle etkileşim halinde olmak, hani benim gibi arkadaşlarımla etkileşim halinde olmak için açtım. Bunu da söylemek istiyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.